Evet dostlar, sıradaki hissemiz Jantsa arkadaşlar. Jantsa'ya baktığımız zaman en son üç Mart'ta tam bakın burada değerlendirmişler arkadaşlar. Buradan gördüğümüz kadarıyla neler olmuş. Bir defa arkadaşlar şu direncimiz çok işe yaramamış. Bunu bir defa silelim. İkinci direncimiz gayet başarılı bir şekilde arkadaşlar üstünde kapanış yapmamış ama iğne bırakmış arkadaşlar. Bakalım yakınsa bunu evet yukarıya arkadaşlar güncelleyeceğiz. Şurayı da güncelleyelim. Şimdi bizim direncimiz şu aşamada yüz yirmi altı olarak karşımıza çıktı. Peki aşağıda destek olarak güncelleyeceğimiz bir yer var mı? Yakın olduğu için arkadaşlar dört puan, çok da fazla yapmaya gerek yok. doksan dokuz nokta altmış dokuz bizim için destek etapta şu etapta arkadaşlar. Üst tarafta yüz yirmi altı nokta sıfır dörtte yakın direnç olarak karşımıza duruyor. Şimdi hissede beklentimiz ne, nedir, ne olabilir? Hemen buna bakalım. Şimdi hissede arkadaşlar bakın daha önce bir trend olmuş iki bin yirmi birden iki bin yirmi birin ortasına kadar arkadaşlar. Ondan sonra hissede bir çanak muhabbeti oluyor. Ve çanak muhabbeti arkadaşlar şu aşamada gördüğüm kadarıyla da gidecek bölgelerde az çok belli. Yani ola ki ciddi bir hacim girişiyle beraber arkadaşlar iki yüz kırk dörtler bizim şu aşamada hedefleyebileceğimiz bölge. iki yüz kırk dört, iki yüz beş, iki yüz kırk beş. Neden dolayı hedefleyebileceği bölge arkadaşlar? Bakın şuradaki Ichimoku bulutunu görüyorsunuz. Bu Ichimoku bulutu arkadaşlar, pardon yanlış söyledik arkadaşlar, çanak muhabbetini görüyorsunuz. Bu çanak muhabbetini arkadaşlar dibinden çanağın sol tarafındaki noktaya kadar kontrol ettiğimizde hedefleyeceği bölgenin Fibonacci'ye göre yüz yetmiş bir ve baktığımız zaman iki yüz kırk beş olarak karşımıza çıkarıyor arkadaşlar. Peki hisse nereye kadar gelmiş? yüz altmış bire kadar gelmiş arkadaşlar ki yüz yirmi altı arkadaşlar yüz altmış bir, yani neredeyse Fibonacci bir nokta altmış bir seviyesine gelmiş ve şu anda hafiften bir geri çekilme harekatı yapmış gibi gözüküyor. Ciddi bir hacimdeki hacim girişi olmaya başlamış. Bakın önemli arkadaşlar, yukarı doğru tekrar bir hareketlenme söz konusu olabilir. Görüntü bu şekilde karşımıza çıktı diyelim arkadaşlar. Peki bundan sonra neler olabilir? Şimdi e, iç, diplerden gelen bir trend çizgimiz var, mavi. Bu mavi arkadaşlar gayet de başarılı bir şekilde çalışıyor gözüküyor şu etapa kadar. Bir defa siyah trend çizgisi düşeni kırmış, artık bunu buradan yok edelim. Burada işimiz kalmadı. Görüntü bir şekilde arkadaşlar yukarı doğru yönlü bir hareketi olma ihtimalini arttırıyor. Şimdi baktığımız zaman yüz yirmi altı arkadaşlar, yüz otuz üç, yüz kırk dokuz ve yüz altmış bir bizim için direnç. Aşağı baktığımız zaman da arkadaşlar doksan dokuz, akabinde baktığımız zaman da seksen sekiz ve yetmiş dokuz. Onun arkadaşında seksen sekiz, seksen dört ve yetmiş dört arkadaşlar, bunlar da bizim için destek noktaları olarak karşımıza çıkıyor. Görüntü bu şekilde rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman neye bakacağız? Şimdi Ichimoku, Bollinger ve hacim nokta değerlendirmemizi yapalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemediği anlamına geliyor arkadaşlar. Olumsuz bir Ichimoku bulutumuz var diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Baktığımız zaman arkadaşlar alt sınırda yatay gitmek istiyor. Aslında bu da düşmek istemediğini gösteriyor. Bunu özellikle söylemek istiyorum arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde düşmek istemeyen e, trend anlamında veya yön, yön anlamında arkadaşlar bir Ichimoku bulutumuz var gözüküyor. Ama neticede teknik anlamda olumsuz kırmızı olmasından dolayı.
Bollinger bandına bakalım. Bollinger bandı orta noktası yüz dokuz arkadaşlar. Bakın şuradaki ince siyahlı kırmızı çizgi fiyatımız kaç? yüz on iki. Üzerine mi kapatmış? Evet, üzerine kapatmış. Bu da bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor diye söyleyebiliriz arkadaşlar ve hacme bakalım. Baktığımız zaman dip bölgesindeki hacim arkadaşlar hatta yükselmeye başlamadı çıkıyor. En son dip beş yüz elli dokuz bin lot. Fiyat yukarı çıkıyor hacimler arkadaşlar sekiz yüz seksen dokuz bine kadar doğru çıkıyor. Bu da hatta bir milyon yüze kadar çıkmış arkadaşlar son kısımda. Fiyat yükselirken hacmin yükselmesi bizim için olumlu. Ne diyeceğiz o zaman? E, Bollinger ve hacim olumluyken Ichimoku bulutu şu aşamada olumsuz diyebiliriz Jantsa için. Ve gelelim Karel'e arkadaşlar. Karel Elektrik Sanayi. Karel'de baktığımız zaman en son ne zaman tanıtmışız? Şöyle bir kontrol edelim. Karel'de arkadaşlar en son üç Mart'ta tanıtmışız. Peki üç Mart'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. üç Mart tam olarak arkadaşlar şurası olarak karşımıza çıktı. Şimdi buradayken bizim direncimiz kaç? yirmi nokta doksan altıymış arkadaşlar. Diğer bir direncimiz yirmi beş nokta kırk beş. Destek olarak da on altı nokta seksen bir, on iki nokta yirmi üç, dokuz altmış dört ve sekiz nokta seksen yedi bizim için destek nokta olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Genel görüntü bu şekilde rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki buradan arkadaşlar takip edebileceğimiz ne var? Mavi trend çizgisi bizim takip edebileceğimiz bir durum arkadaşlar. Ütopik mi değil arkadaşlar. Yani şu aşamada baktığımız zaman eğer ki bugün yükselmek isterse burayı yirmi sekiz lira arkadaşlar bizim için hedef ve direnç olarak karşımıza çıkıyor. Bu da bizim için takip edilecek bir nokta diye söyleyebiliriz. Hisseye baktığımız zaman hisse bir defa düşeni kırmış. Bu da bizim için olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum yapabilir miyiz? Eğer ki şu on altı nokta seksen birin altına inmezse şöyle bir çanak muhabbeti arkadaşlar bizim için geçerli olabilir mi? Şurayı özellikle almadım arkadaşlar. Burası iptal olan seans. Şimdi baktığımızda hedeflediği bölge arkadaşlar çanak muhabbeti olduğunu düşünürsek şuranın hedeflediği bölge otuz iki nokta altmış dört ve kırk dört nokta otuz altı üzerine basarak söylüyorum arkadaşlar. on altı nokta seksen birin altına düşmez ise ki o zaman ciddi sıkıntı. Yani ilk ön etapta on iki yirmi üçü denememiz lazım. on iki yirmi üçün altı da uçurum gibi bir şey arkadaşlar. Onu da söyleyelim de hemen aklımızın ucunda bulunsun. Genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı diyelim. Dediğimiz gibi hedeflediği bölge neydi? otuz iki altmış dört ve kırk dört nokta otuz altı olarak karşımıza çıktı diyelim. Eğer ki tabi dediğimiz gibi şu destek seviyelerinin altına düşmezse. Gelelim Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak karşımıza neler var? Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendi desteklemeyi de rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Baktığımız zaman alttan yukarıya doğru yükselen bir hacim grafiğimiz var gibi gözüküyor. Hani pardon hacim var grafiği değil. Ichimoku bulutun alt sınırı var gözüküyor. Peki bu alt sınırın e, yukarı doğru çıkması bizim için iyi mi? Tabii ki önümüzdeki günler için arkadaşlar en azından düşme isteğinin biraz daha zayıf olduğunu gösteriyor. Bir de arkadaşlar bakın şöyle bir daralmada sert bir hareketin olma ihtimalini karşımıza çıkarıyor. Yani yukarı yönlü mü aşağı yönlü mü bunu kestirmek biraz zor. Ama önümüzdeki günler için sert bir hareketi karşılığını çıkarma ihtimali var. Buradan da bakmak lazım. Ama tabii bize ne diyor? Ichimoku bulutun alt sınırı aynı zamanda ben önümüzdeki dönemde aşağı düşmek istemiyorum diyor.
İhtimal olarak tabii. Ichimoku yeşil kırmızı olduğundan dolayı olumsuz dedik ve gelelim Bollinger Bandı'na. Bollinger Bandı'nın orta noktası kaçmış? on sekiz nokta altmış altı arkadaşlar. Bakın şuradaki ince siyahlı kırmızılı çizgi. on sekiz nokta kırk arkadaşlar altında kapatmış. Bu Bollinger Bandı'nın yirmi günlük hareketli ortamının altında kapattığı için buradan da biz olumsuz diyoruz arkadaşlar. Yalnız burada dikkat ettiğimiz bakın bir daralma var. Bollinger Bandı'nda Ichimoku bulutunda var arkadaşlar. Bunlar e, yani bu şekilde bir anda genişledikten sonra tekrar darlığa düşerse arkadaşlar sert bir hareket çoğunlukla oluşuyor. Bakın şurada bir daralma olmuş, sert bir hareket oluşmuş. Sonra tekrar aşağı bir sert hareket ama neticede ilkinde sattıysanız sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar şu aşamada Bollinger Bandı da olumsuz, Ichimoku bulutu da olumsuz diyelim ve hacme bakalım. Şimdi tepe noktasındaki on günlük ortalama hacmimiz arkadaşlar kaçmış, hemen şuradan bakmaya çalışalım. Tepe noktasındaki on günlük ortalama hacmimiz iki nokta altı milyon lot. Fiyat düşüyor. Hacim arkadaşlar iki nokta altı yüz doksan milyon lota kadar çıkıyor. Yani ne diyeceğiz o zaman? Fiyat düşerken hacmin ortalama hacmi yükselmesi bizim için pek de olumlu olarak karşımıza çıkmıyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. O zaman Ichimoku, Bollinger ve hacim üçü beraber olumsuz diyelim. Ve gelelim arkadaşlar A D S'ye. A D S Gayrimenkul Yatırım A Ş'ye. A D S'yi kontrol ettiğimiz zaman arkadaşlar en son ne zaman değerlendirmişiz? A D S'ye baktığımız zaman arkadaşlar en son üç Mart'ta değerlendirmişiz. Peki üç Mart'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. üç Mart arkadaşlar tam da neresi? Tam da şurası olarak karşımıza çıktı. Şimdi buradayken bizim direncimiz bir nokta elli ikiymiş arkadaşlar. Direncimiz evet bir gün yoklamış. Hemen ondan sonra hızlı bir şekilde yukarı çıkmış. Şimdi bu direnci bir defa güncelleyeceğiz ama bu direncin arkadaşlar güzel bir tarafı var. Destek olmuş arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Hemen direncimizi güncelleyelim. Direncimiz şu aşamada bir nokta altmış dokuz. Peki destek olarak ne var karşımıza arkadaşlar? Destekten ziyade şöyle bir şey yapalım. Hemen arkadaşlar şöyle bir görüntü yapabilirsek. Aynen bakın çok da güzel oldu. Hisse arkadaşlar bir defa bakın şu mavi trend çizgisini, hatta şunu siyah yapalım da biraz belirgin olsun. Şimdi arkadaşlar hisse siyah trend çizgisinin üzerine tutunma çabası içerisinde yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirme çabası içerisinde gözüküyor. Peki baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bir görüntü. Şimdi bakın şuranın çanak olduğunu düşünürsek arkadaşlar şu hareketin, hatta çanağı da biraz daha netleştirelim. Eğer bulabilirsek hemen şuradan bakın arkadaşlar. Şöyle bir çanağın olduğunu düşünürsek hemen şöyle bunu da siyahlaştıralım. Kalın kalın, hatta rengini mavi de değil ne kırmızı mı yapalım? Lan bir renk bulamadık ya. Neyse şunu bordo gibi bir şey şöyle kalın yapalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şöyle bir çanak muhabbeti oluşursa o gidebileceği yer arkadaşlar ilk önce iki nokta doksan iki, arkasından üç nokta doksan sekiz hedeflediği bölge olarak karşımıza çıkıyor. Buralar önemli arkadaşlar. Şunu silmeyeceğim ama aklımıza bulunsun en azından. Bakın bir çanak muhabbeti oluşmak üzere arkadaşlar. Bunda dikkatli olmakta fayda var. Şimdi hemen dirençlerimizi söyleyelim. Direncimiz fiyatsal anlamda bir altmış dokuz, bir seksen altı, iki sıfır üç ve iki nokta yirmi yirmi sekiz. Destek olarak da arkadaşlar bir nokta otuz altı, bir nokta yirmi beş, bir nokta on dört şeklinde sıralanıyor. Dediğimiz gibi hedeflediği bölgene eğer çanak oluşursa ve hacimli bir şekilde oluşursa ki arkadaşlar hacim artmaya başlamış, onu da söylemekte fayda var.
iki nokta doksan iki ve akabinde de üç nokta doksan sekiz bizim için hedef nokta olarak karşımıza çıkıyor. Ama bu çanağı arkadaşlar tahminen ne zaman tam, yani dördüncü ayın sonuna doğru ortadan sonunu bulmayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Eğer iyi bir hacim gelirse onu özellikle belirtmekte fayda var. iki nokta yirmi sekizleri görmemiz yani imkan dahilinde bir durum arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Ve gelelim bundan sonra nelerimize var. Hemen şöyle baktıktan sonra Ichimoku, Bollinger, hacim hakkı değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa arkadaşlar kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Mevcut durum zaten düşüş trendi olduğunu gösteriyor. Şuradan bakarsak eğer şöyle bir netice fiyat seviyesi çanağın altında olduğu için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Ancak şuradaki arkadaşlar bakın bir daralma önümüzdeki günde sert bir hareketin habercisi olarak karşımıza çıkıyor. Ve alttan yukarı doğru gidişatla, yani alttan yukarı doğru bir daralması da bizim için olumlu olarak değerlendirebilecek bir durum. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Ichimoku bulutu şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıkıyor ama beklentiler dahilinde, ihtimaller dahilinde yukarı yönlü ve alt sınır yukarı yönlü ihtimali arttırıyor. Daralmada sert yönlü hareketleri aşağı ve yukarı yönlü hareketleri karşımıza çıkarıyor. Ama netice teknik anlamda olumsuz. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası bir nokta kırk altı, fiyatımız kaç? bir nokta elli sekiz. Arkadaşlar şu siyahlı kırmızı ince bir çizgi var. Biraz zor gözüküyor ama bu kadar karmaşıklığın içinde. Neticede üzerine mi kapatmış? Evet, üzerine kapatmış. Bu da bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Ve hacme bakalım. Hacim bizim için ne diyor? Bakın arkadaşlar dip noktasındaki hacimimiz kaçmış? altmış bir milyon lot. Tepe noktasına baktığımız zaman yüz dört milyon lot. Fiyat yukarı çıkarken hacmin de yukarı çıkması bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku arkadaşlar olumlu, olumsuz, Bollinger bandı olumlu ve fiyat hacim grafiği olumlu dedikten sonra gelelim Elite arkadaşlar. Elite Natural Organik Gıda Sanayi arkadaşlar. Elite'de en son baktığımız zaman üç Mart, tam üç Mart'ta değerlendirmişiz. Peki üç Mart'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Bakın arkadaşlar üç Mart neresi? üç Mart tam da burası. Şimdi burada dediğimiz gibi direncimiz otuz beş nokta sıfır üç arkadaşlar, net bir kapanış yapmamış. Evet, yeşil barımız üzerine kapatmışım arkadaşlar. Tamamıyla ayağını buradan kurtaramamış. Neyse arkadaşlar otuz beş nokta sıfır üç direncimize gelmiş, takılmış ama bunu tabii güncelleyeceğiz. Başarılı bir şekilde çalıştığını buradan söyleyebiliriz. otuz yedi nokta doksan dört arkadaşlar tepe noktası bizim için direnç. Destek olarak da yirmi dokuz nokta doksan beş desteğimiz gayet makul bir şekilde çalışmış. Baktığımız zaman yirmi dokuz seksen ve akabinde arkadaşlar evet yirmi dokuz seksen ve o kadar. yirmi dokuz evet. Arkadaşlar yirmi dokuz elli ikiye kadar düşmüş ve gayet de başarılı bir şekilde çalışmış. yüzde bir altına kadar çalışmış ama bunu tabii güncelleyeceğiz ufak da olsa. yirmi dokuz elli olarak bunu arkadaşlar güncelledik. Şimdi e, aşağıda yirmi yedi nokta yetmiş bir var çanağın sol tarafından ters çanağın. Baktığımız zaman yirmi dört nokta elli yedi var arkadaşlar ters çanağın sol tarafından gelen desteklerimiz ve akabinde de on sekiz nokta on dokuzda desteğimiz var gözüküyor. Şimdi hisse arkadaşlar düşeni kırmaya çalışmış çalışmış eh, becerememiş. Baktığımız zaman evet dipten, e, diplerden gelen trend çizgisinde arkadaşlar yanaşmaması şu aşamada gayet de güzel.
Hissede şu anda ne gözüküyor arkadaşlar? Hissede bir aşağı yönlü bir hareket devam niteliğinde gözüküyor. Hatta bant niteliğinde olma ihtimali var arkadaşlar. Şimdi onu da şöyle yapalım aslında. Çok e, mantıklı mıdır? Evet, biraz mantıklı gibi geliyor arkadaşlar. Şu üstteki düşeni de kıralım. Şunu da bir silelim arkadaşlar. Burası artık işimiz bitti. Şimdi hissede arkadaşlar bakın aşağı yönlü bir bant hareketi gözüküyor şu aşamada. E, yani çok derin bir bant. Bakın dip noktası bugün itibariyle bakarsak eğer bunun e, kaçmış? yirmi iki arkadaşlar. Tepe noktasına baktığımız zaman da otuz beş. Yani yirmi iki ile otuz beş arasında gezen bir banttan bahsediyoruz. Aşağısı biraz daha sıkıntılı bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Bu da takip edilecek bir durum diye söyleyebiliriz. Şimdi direncimiz ne demek? otuz yedi doksan dört, kırk dokuz altmış beş, elli iki elli dört ve elli dört doksan. Desteğimiz de yirmi dokuz elli üç, yirmi yedi yetmiş bir, yirmi dört elli yedi ve on sekiz nokta on dokuz dedikten sonra şöyle bir genel duruma da bakalım arkadaşlar, nedir ne değildir diye. Yani aşağıdan gelen, dipten gelen bir trend çizgisi var mı? Şu etapta arkadaşlar yok gibi duruyor. Yani görüntü aşağı bir iniş ama tabii son üç güne bir toparlanma var ama hacimde şu aşamada biraz çok da yeterli değil gibi gözüküyor. Onun da biraz sonra bakarız. Ichimoku, Bollinger ve hacim nokta değerlendirmeye çalışalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman arkadaşlar bir defa nedir? Olumsuz, kırmızı olması olumsuz, yükseliş trendini desteklemiyor da rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Alt sınıra baktığımız zaman düştükten sonra düşmeyi biraz daha yavaşlatacak bir yataylık hareketi var ama neticede arkadaşlar yukarı yönlü bir hareket anlamına gelmediği için bu da biraz da olumsuz olarak karşımıza çıktı. Yani Ichimoku bulutu komple olumsuz diyelim. Ve gelelim Bollinger bandına. Bollinger bandının orta noktası otuz iki nokta otuz yedi. Bakın şuradaki ince siyahlı kırmızılı çizgi. Üzerine mi kapatmış? Hayır. Altında kapattığı için bu da olumsuz arkadaşlar. Bu da yükseliş trendini desteklemiyor de rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman ne diyoruz? Ichimoku bulutu olumsuz arkadaşlar. Bollinger bandı olumsuz. Ve gelelim hacme. Bakın tepe noktasındaki on günlük hacimimiz beş yüz otuz üç bin lot. Fiyat düşüyor. Hacim kaça düşüyor? altı yüz dokuz bine yük-, düşüyor, yükseliyor arkadaşlar. Fiyat düşerken hacmin yükselmesi pek de hayra bir alamet değil arkadaşlar. Olumsuz olarak karşımıza çıktı. O zaman ne diyoruz? Ichimoku bulutu arkadaşlar olumsuz. Bollinger bandı olumsuz ve fiyat hacimde olumsuz dedikten sonra gelelim Alkim Alkali Kimya'ya. Alkim'e baktığımız zaman en son yirmi yedi Şubat'ta tanıtmışız arkadaşlar. Peki yirmi yedi Şubat'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. yirmi yedi Şubat arkadaşlar tam olarak neresi? Bakın tam olarak da şurası olarak karşımıza çıktı. Öyle bir yerdeki arkadaşlar bakın diplerden gelen trend çizgisiyle düşenin, düşenin trend çizgisini arkadaşlar, daha sonra düşenin kıran çizgisinin kıramamış tabi de. Üzerine arkadaşlar bir iğne bırakmış gibi gözüküyor. Ondan sonra hisse arkadaşlar maviye sürtündükten sonra onay almaya çalışmış ve onayını da becermiş. İyi bir hacimle belki yukarı doğru atabilir de siyah trend çizgisinin üzerine atabilir. Bakın düşeni kıran çizgisinin üzerine atmış, düşeni kırmış. Şimdi buradan onayını da almış arkadaşlar yaklaşık iki üç gün önce ve şu anda iyi bir hacimle yukarı doğru yönlü bir hareketini bekleyebiliriz arkadaşlar. Genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı. Önemli olan burada siyah trend çizgisi. Bu da bizim takip etmemiz gereken bir durum.
Gelelim arkadaşlar Ichimoku Bollinger ve hacim olarak da değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna pardon buraya gelmeden önce arkadaşlar hemen direnç ve destekleri belirtelim. Ondan sonra trendden bahsedelim. Sonra Ichimoku bulutuna geçelim. Şimdi otuz yedi nokta on sekiz arkadaşlar bizim için bir direnç. Yeni bir direnç oluşturma çabamız var mı? Tabii ki. Yükselemediği bölge arkadaşlar bizim için direnç olduğu için otuz iki nokta kırk üç bizim için direnç arkadaşlar. Baktığımız zaman bakın dört, bir, iki, iki gün arkadaşlar buraya değmiş ve yaklaşık da arkadaşlar beş altı gündür de buradan yukarıya çıkamamış gibi gözüküyor. Hatta daha da fazla. Şimdi otuz iki kırk üç bizim için direnç, otuz yedi nokta on sekiz direnç, kırk elli altı, kırk iki seksen ve kırk altı nokta altmış da bizim için direnç. Destek olarak da arkadaşlar şu aşamada yirmi sekiz nokta seksen üç, akabinde yirmi altı nokta on dokuz ve yirmi nokta yetmiş üçte bizim için destek noktası karşımıza çıkarıyor. Şimdi arkadaşlar ola ki yukarı yönlü bir hareket olacağını düşünürsek, şunu özellikle almadım arkadaşlar, bu şurası e, iptal edilen sekiz Şubat'taki seans depremden dolayı. Şimdi arkadaşlar ola ki bir defa şu otuz yedi nokta on sekiz daha belirgin ama şöyle diyelim, şuradaki arkadaşlar tepe noktası var, bakın tam da şurada otuz dörtlü rakam. otuz dördün üzerine atarsa arkadaşlar hedeflediği bölge yetmiş yedi nokta yirmi, bakın önemli. elli sekiz nokta otuz yedi, daha sonra kırk altı yetmiş dört, ondan sonra elli sekiz otuz yedi ve kırk yedi nokta yirmi. Peki bunu neye göre belirledik? Şuranın bir çanak olma durumundan dolayı arkadaşlar, eğer bu da ciddi bir çanak oluşumu olursa ondan sonra hissenin arkadaşlar tabii hacimli bir şekilde olması lazım bunu. Hisse yukarı yönlü bir hareketi gerçekleştirebilir. Bu da bizim için önemli bir durum olarak karşımıza çıktı diyelim arkadaşlar. Şimdi görüntüyü hemen böyle yaptıktan sonra Ichimoku Bollinger'ı hacim hakkında değerlendirmeye başladım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için arkadaşlar şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemeyi de rahatlıkla söyleyebiliriz. Baktığımız zaman evet görüntü olumsuz olarak karşımıza çıktı. Bir de arkadaşlar bakın düşmüş ve yatayda, hatta bakın yukarı, evet burası olumluya dönmeye başlamış bakın arkadaşlar. Şimdi şurasının eğer, e, yukarı doğru hareketlenmesi en azından önümüzdeki günler arkadaşlar bir olumlu hareketinde veya tepki yükselişinde karşımıza çıkma ihtimalini arttırıyor arkadaşlar. Ama neticede Ichimoku bulutu olumsuz olarak karşımıza durdu. Yükseliş trendini desteklemeyi de rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim arkadaşlar Bollinger Bandı'na. Bollinger Bandı'nın orta noktası otuz bir nokta otuz sekiz. Bakın neresi? Şuradaki ince siyahlı kırmızılı çizgi. Üzerine mi kapatmış? Hayır, altında kapatmış. Bu da bizim için olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Ichimoku bulutu olumsuz arkadaşlar. Bollinger Bandı da olumsuz olarak karşımıza çıktı ve hacme bakalım. Şimdi dip noktasındaki hacim arkadaşlar neresi dip? Hatta tepe bakalım, burada daha iyi olur. Bakın arkadaşlar tepe noktasındaki on günlük ortalama hacim bir milyon sekiz yüz bin lot. Fiyat düşmüş hacimde bir milyon altı yüz'e düşmüş. Fiyat düşerken hacmin düşmesi bizim için olumlu arkadaşlar. Yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki burada zaman ne diyeceğiz? Ichimoku ile Bollinger her ne kadar yükseliş trendini desteklemese de fiyat hacim grafiği bizim için yükseliş trendini destekliyor ve olumlu olarak karşımıza çıktı diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Arkadaşlar Alkim'de genel görüntü bu şekilde ama benim dediğim gibi şuradan bir çanak muhabbeti yapma ihtimali oldukça fazla. Eğer ki buraya arkadaşlar yukarı doğru ki onayını almış ondan söyleyeyim, yukarı doğru bir hareket gerçekleştirirse gayet de tadından yenmez. Dediğimiz gibi hedef noktası kaç? yetmiş yedi nokta yirmiye kadar yükselme potansiyeli var tabi hacimle beraber. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.